Gençler nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arka kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer küçük bir yan projem olacak. Bizim başladığımız yeri hatırlıyorsunuzdur. Şu an baktığım tarafta kalıyor. Şurasına metal topladığım ada. Anladığım kadarıyla buralarda bir şeyler dönüyor. Bölümün ilerlerinde zaten göreceksiniz. Onu göstermeden önce ama benim şuraya küçük bir üs kurmak istiyorum. Çünkü burada yapacak işlerimiz var. Olmadı dinozorları da büyük ihtimalle buraya taşırım ya da taşımam, belki başlangıç üstünde bırakırım. Dediğim gibi burada yapacak işlerimiz var. Buranın inşasını göstermeme gerek olacağını zannetmiyorum. Direkt zaten gördünüz beni daha önce inşa ederken bir üssü. Burayı yapayım. Ondan sonra işe geçtiğimiz zaman, benim göstermek istediğim zaman tekrardan açacağım. Sizinle beraber o maceraya girişeceğiz. Burada bir update vereyim dedim. Canım sıkıldı çünkü tek başıma böyle takılmaktan birazcık konuşmak istiyorum. Adayı gördüğünüz gibi taş maş kalmadı. Sürekli topluyorum. Arada şu ufaklıklardan geliyor tributler. Bunlarla şey toplayabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Oil ve silikat pearl toplayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Yani gayet iyi de geliyor yani. Ki zaten ne kadar vardı elimde toplam? Gördüğünüz gibi 47 tane silica pearl, 84 tane oil falan toplamışım. Yaklaşık şunlardan 5 tane falan bulmuşumdur herhalde. Ya da daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Bayağıdır çünkü inşaatla uğraşıyorum. İnşaattan yamelelik çünkü stone'la yapmaya çalışıyorum. Niye stone'la yapmaya çalışıyorum bilmiyorum. Zaten hani PvP değil, bir şey değil. Ama gene de hani tam anlamıyla biraz daha güzel gözükmesi amacıyla stone yaptım. Ama bildiğiniz üzere şeyler birazcık pahalı. Stone'un kullandığı, yani stone yapıların kullandığı malzemeler pahalı. Çünkü çok fazla zaman alıyor. Mesela topladım, 125 tane topladım. Bundan taş çatlasa 3 tane falan şey yapabileceğim. Wall yapabileceğim. Hele o sailing'ler falan 80 stone falan istiyor. Yani normal office server'larda harvest rate'in 1 olduğunu düşünürsek, ki bende daha fazla şu an 10 falan olması lazım. Ben millet nasıl yapıyor bu yapıları hiçbir fikrim yok yani. Neyse ben şeye devam edeyim, bitirdiğim zaman tekrardan görüşürüz. Gençler projeyi hallettim. Raft'ı da getirdim, bizim trike'ı da getirdim. Bu arada isimlendirme olayını yapamadım. Çünkü 3. ile 4. bölümü aynı anda çekiyorum. Yani 3'ü bitirdim, hemen 4'e geçtim. 5. bölümde büyük ihtimalle verdiğiniz isimleri göreceksiniz şu ikisine. Şimdi içerisini düzeltmemiz lazım. Gördüğünüz gibi zaten şu an acayip çirkin gözüküyor ya. Bildiğin kutu gibi ev yaptım. İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Ama en azından işlevi olacak. Kocaman alanımız var çünkü crafting için. Elimizde tonlarca mod var. Mesela şu mod Extra Ark'tan. Şu normal simiti, bir olayı yok bunun. Elimde önceden yapmış olduğum iki tane daha modun şeyi var. Bunun neydi? Saddle Workbench ile Fastening Workbench. Bunları da kullanacağız. Şunu şuraya koyayım.
İşte şunu da şuraya koyalım. Bu nedir diye soracaksınız. Saddle'lara ekstra özellik ekleyebildiğiniz bir mod gençler bu. Şurada yapıyoruz. Şuradan göstereyim. Attachment, hatta direkt şuradan gösterirsem daha iyi olur. Gördüğünüz gibi mod en arkada, Homing Pigeon'dan sonraki mod. Modun ismi sanırsam Saddle Utility Saddles tarzı bir şey olması lazım. Zaten birinci bölümdeki listeden bakabilirsiniz. Bildiğiniz saddle'lara şey ekleyebiliyorsunuz. Çeşitli özellikler ekleyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. İndirmenizi tavsiye ederim açıkçası. Mesela bu hızlandırma yapıyor. En düşük seviyede %20, en yüksek seviyede %70'e kadar ekstradan hız sağlayacak koyduğunuz saddle'a ki çok iyi bir şey bence bu. Ekstradan karma saddle'lar da var. Yani belli özellikleri arttırıp aynı zamanda belli şeyleri geriye çekerek çalışan. Yalnız Angler Gel lazım. Bunu elimde olmayan tek malzeme. Bunu da şeylerden buluyoruz. Anglerfish'lerden buluyoruz. Onları da bir yere bulacağım. Yalnız şu an yapmamız gereken şey, bana bir tane denizaltı şeyi lazım. Şimdi dinozorumuzu bayıltmak için bir tane Primitive Long Neck Rifle yaptım. Bu sefer şey metotlar kullanacağız. Daha az gelişmiş. Çünkü birinci sezondaki şey yok şu an elimde. Bayıltıcımız yok. Tranquilizer Dart yapacağım. Bunları yapmam için hemen bir bakalım ne gerekli. Narkotik tamam. Metal Ingot, Simple Rifle Ammo. Tamam. Gunpowder yapıyorum zaten bir yandan. Narkotik için yeterince şeye ihtiyacım var. Göz gibi spoiled metal ihtiyacım var. Onu yapabilmek için de şunları şu stacklara ayırıyorum Shift'te. Bu sayede daha hızlı bir şekilde spoiled meat'imiz olacak. Bir anda böyle deli gibi spoiled meat bekliyorum. Bunlarla olsun. İşte ben şey zaten ammo yapımını falan biliyorsunuz, ona gerek yok. Şuradan gunpowder'ları da yapıyorum. 154 tane var. 100 üzerinde yapacakmış zaten. Tamam, bir 54 tane daha yap. Toplamda 150 tane falan. Bir tane simple rifle şey için, ammo için ne kadar gerekli ona bakalım. Bir tanesi için 12 gunpowder, 2 tane de metal ingot istiyor. Tamamdır ya, oldu bu iş. Sıkıntı yok. Şimdi benim şuraya aynı zamanda spoiled meat'leri bırakayım. Narcoberry'leri bırakalım. Şuradan Consumables'a girelim. Kaç tane? 12 tane yapabiliyorsun. Biraz daha narko toplamak için hemen trike'a atlıyoruz. Narko bir toplamak kolay. Trike'ın üzerine biniyorsunuz. Şu şekilde toplayabildiğiniz kadar topluyorsunuz. Bakın şu an 30 tane topladık bile. 48, 59 bu şekilde. Bana daha çok spoiled meat lazım ama herhalde. Aynen. O yüzden ne yapalım? Ben birazcık bekleyeyim onları. Toplam bütün eşyalar hazır olduğu zaman görüşelim. Spoiled meat'lerin olmasını bekliyorum. Bu arada aklıma bir şey geldi. Bir mod daha kullanmak istiyorum bu bölüm özel. Modumuz ismi Kibble Vending Machines diye bir şey gençler. Bu ne diye soracaksınız. Normalde Kibble'ları Zahmetli yapıştan kurtaran bir mod. Size bildiğim bir tane vending machine veriyor. O vending machine içine istediği şeylerden attığınız zaman istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Nasıl diyeyim? Ya bir nevi parayla şey satın almak gibi bir şey. Kibble almak gibi bir şey. Ben Kibble Plus şu sağdakini kullanacağım. Bu çünkü daha dengeli olduğunu söylüyor. Coin system varmış çünkü. Tamam. Coin sistemle yapalım. Ne gerektiriyor? 30 tane metal ingot, 2 tane kristal gerektiriyor. Tamam. Şuradan şöyle, evet, bu arada çürük etleri beklerken onu da görüyorsunuz. Hemen bir tane yapalım. Şuradaydı. Hemen size göstereyim bunu. Tamam. Gayet popüler bir mod. Şeyden de bakabilirsiniz. Hoşunuza gidecektir sizin. Bayağı da kolaylık sağlayacaktır aynı zamanda single player kullanıyorsanız. Olmuyor mu? Niye olmuyor? Heh, oldu. Bir saniye. Buraya değil de böyle daha, daha otantik bir yerde. Ya aslında şuraya bırakmak istiyorum ama ha, oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bütün şeyler var. Şunlardan var. Yalnız bunları yapabilmeniz için önce coinlerden yapmanız lazım. Şimdi benim tame'leyeceğim şey büyük ihtimalle Megalodon. Ve Megalodon'da favori yiyeceği Spino Egg Kibble'ıymış. Bu da bir gold coin istiyor. Peki bir gold coin'i ne kadar yapıyoruz? 50 metal ingot. Oo, 10 tane de cementing paste. Tamam. O zaman benim bol bol metale ihtiyacım var. Megalodon o zaman tame'lemeden önce, bu arada 70 tane falan spoiled meat oldu bir anda. Şunları da koyayım. Pardon, buraya değil, şuraya. Buraya biraz daha çeki düzen vermem lazım sanırsam. Drugs 65 tane yapabiliyorum. Çok güzel. Deli gibi narkotik gelecek. Deli gibi metal toplayıp gelmem lazım anladığım kadarıyla. Zaten yakındayım. Sıkıntı değil. Bizimkinin weight'i de bayağı yüksek. O yüzden hızlıca toplayıp geleceğim. Evet, anladığım kadarıyla bir adım daha karşımıza çıktı. Şimdi topladığım metalleri ben şeyde eritmek istiyorum. Bulk Force'da eritmek istiyorum. Çünkü daha hızlı hallediyormuş. Cementing paste nereden bulabiliriz? Şu an şeye bir tane şey yaparsam, kurbağa tame'lersem geri getirmek sıkıntı olacak. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Aslında şey var. Beaver Dam'lerden de toplanabiliyormuş bu şekilde. Ve ben de haritada şu ortadaki gölün orada şey olduğunu biliyorum. Beaver Dam'lerin orada olduğunu biliyorum. Oraya bir göz atayım. Oradan bir cementing paste toplamaya çalışayım. Bakalım bulabilecek miyiz? Sanırsam aradığımız göl şurası. Bakalım bir. Şu an kasıyor oyun. Kasıyor. Çünkü ilk defa geliyoruz buraya. İlk defa geldiğim zaman tabii RAM böyle parçalanıyor. Şuraya yaklaşmak üzereyim. Şu an merak ediyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Aynen. Burada. Şimdi bunları nasıl halledebiliriz? Şurada var bir tane ama Raptor geliyor bir tane.
Beaver'lar anında dalacak bana. O yüzden şeyi beklemeye çalışıyorum. Hani nereye gidebiliriz? Düşün düşün düşün. Şuradan alsak hızlıca geçebiliriz. Şu Raptor'dan bir kurtulabiliriz önce. Oo, bize yedirttirdi geri zekalı. Alacaktır. Sorun olacağını zannetmiyorum şeyin. Birazcık hızlanalım. Şöyle yapalım. Şöyle belki staminamız var daha, o yüzden özel saldırıyı kullanalım. Tamam. Pasifte bizimki dalmasını istemiyorum. Oo, 344 tamam. 600. Hop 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 hop. Çok hızlı geldiler. Çok hızlı geldiler. Tamam, başka var mı? Birkaç tane daha olsa güzel olurdu. 344 semantic paste neyine yetmiyor diye soracaksınız belki ama daha olsa güzel olurdu. Var mıdır? Ciddi ciddi yok ya. Bir tane var. Sadece bir tane koymuşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse 344 de işime yarar ya. Bayağı geldi. Bütün malzemeleri topladık. Şuradan bir de şeyi almam lazım. Stone'u almam lazım. Bulk Forge. Aynen. Güzel oldu. Şunu şuraya koyalım. Stone'u bir bırakırsam güzel olacak. Boş boşuna yer kaplamasın. Şunu alırsam güzel olacak. Daha metal tarzı bir şey var mı? 120 tane şurada şeyimiz var. Bu sırada şey yapa da koyarsak süper olacaktır. Nerede o? Gunpowder'ları alalım. Spark powder kalsın. Şuradan bir 100 tane daha gunpowder yap. Topluca topladığınız zaman şeyleri daha iyi oluyor. Kaynakları işinize gelir. Aklınızda bulunsun. Ammo diyelim. Şunlardan bir 24 tane mi yapabiliyoruz sadece? Ne eksik oluyor? Gunpowder eksik oluyor. Tamam, o geliyor daha zaten. Çok hızlı yaptı yalnız. Tamam, hızlı yapıyormuş. Şuradan bir de şey alacağım. 77 tane narkotik var. Şunları bırakalım. Weapons, ammo, dart. 24 tane yapabiliyoruz. Bu herhalde benim crafting speed %200'e getirdiğim için oldu. Bir de bu bulksmith hızlı yapıyor. Güzel. Silah hazır şu an. Şeylerimiz hazır. Yalnız şu şeyi bir kurayım ben. Şunun hızını merak ediyorum çünkü ben şuraya özel yaptım. Özel şöyle ortada oluyor herhalde. Bu daha hızlı yapıyormuş anladığım kadarıyla. Şunu koyalım, şunu koyalım. Light diyelim. Ne kadar hızlı yapıyor bakalım.
Ya en azından bir tane... Oo babasın ya. Sen çok iyisin ya. 5-5 yapıyor ya. Çok iyi, çok iyi. İyi, işime gelir. Evet, şimdi tahminlerime göre benim yaklaşık şöyle bir 3 tane Spino Egg'e ihtiyacım var. Bunu yapabilmem için de bir tane Gold Coin'e ihtiyacım var. 3 tane Gold Coin'e ihtiyacım var. Of, karşılığında 150 metal ingot artı Cementing Paste'e bırakayım şuraya. 2, 3. Of abi çok kötü ya. Harbiden içim acıdı. Bu 1. Bu 2. Tamam, bunun karşılığında da 3 tane şundan. Stegolarınki 2 bir de. Uuu. Güzel. Birinci Spino Egg'imiz. Bunun sayesinde çok hızlı bir şekilde megalodonları temleyebileceğiz. Şuna da basalım. Ama için acıdı mı diye sorarsanız evet acıdı. Çok fena acıdı hem de. Harbiden o kadar metal boşa gitti. Şimdi bir bakalım elimizde neler var. Bir tane rifle. Şunu da doldurayım da bu tranquilizer yok bunun içinde. Sadece şey var. Normal arrow. Hani başka gelecek köpek balıklarına karşı. Ve bir tane şey var. Şimdi ne yapacağım ben bunu? Hadi. Hadi başla başla. Ha, şey mi takıldım? Dur bekle. Müthiş. Normalde ben tamam direkt body diyelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Bu da makul. Bu da makul. Ceset lazımdı bize. Gençler. Gençler. Aha, köpek balığı var şurada bir tane. Şimdi. Geliyor mu bir şey? Geliyor musun? Şurada var mesela bir köpek balığı da tam göremiyorum. 55 level işimi görür. Hadi. <laughs> Geliyor, güzel. Şöyle şuraya geçelim. Bu suyun altında işe yarıyor mu hiçbir fikrim yok. Yaramıyormuş. Ben şimdi hatırladım. Gel. Oo, direkt bana geliyorsun. Ben bu suyun altında oluyordu diye hatırlıyorum ama yok, olmuyormuş. <laughs> Hiçbir işimize yaramadı. Aslında şu ceset... Hayır. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, birazcık kendimizden de ödün vermek lazım. Güzel. Gel gel gel. Gel, buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım, buradayım. Evet, bakalım bunu avlayacağız diye kaç kere öleceğiz. Şu an düşünüyorum ben. Ayağımı yere koyana kadar şey yapamıyorum. Hah. Bir tane daha alayım. Bir tane daha.
Gel. Gel gel gel. Bir tur daha at. Bir tur daha. Hadi yüz benimle. Yüz benimle. Sakin. Hadi. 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 Ya ben ne kadar özledim anlatamam size şu birinci sezondaki Tranquilizer arabalarımızı da. Abi ne güzeldi ya. Bayıldın mı? Aslında tam kafayı vurmasını mı beklesem ki, ne yapsam? Döndür kafayı. Bakın vuramıyorum şu an ama şöyle şey yaparsam. Hadi. Bayılmadı mı daha? Bir 5 tane yedi herhalde. Ne durumdasın? Takıldı da oraya. Gel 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 gel. Dön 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 dön. Dön bana dön bana dön bana dön. Şurayı vurup vuramadığımı da anlamıyorum. O yüzden yanına gideceğim ki bana iyice karaya çıkmasını sağlasın. Evet, konuşmayı da unuttum şu an. Tamam. Bu kadar da. Tamam. Bak böyle çakallık yaparım işte. Gel. Bir tur daha at. Hadi. Hiç bu kadar uğraşmamıştım ya. Dikkati dağıldı bildiğin hayvanın. Şey yapalım şuradan. Bana dönmüyordur umarım. Artık başka çarem kalmadı. Abi yapma ya. Bunu umarım su altında kullanabiliyorumdur. Şu an çok sakat bir şey yapıyorum ben ya. Çok çok sakat bir şey yapıyorum hem de. Yani hiç bu kadar sakat bir şey yapmamıştım. Burada bir sürü şey vardır şimdi. Neyse şurası yakın olmadı, oraya çıkarız. Oo. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bunun ne hiç fikrim yok. Manta ray, manta ray. Tamam, uzaklaş, uzaklaş. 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 İstemiyorum seni. Tamam, sakin. Tamamdır. Tamam, bizimki hala şurada. Manta ray yok değil mi? Yok. Şu benimki değil mi ya? Yalnız eşi var diyor. <gasps> Nope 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 nope. Gelme. Gelme ne olur. Çık. Çık. Of. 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 Bir megalodon tame'leyeyim dedim. Yani düştüğüm duruma bak ya. Şaka gibi ya. Bildiğin. Neyse durun bakalım. Ben de kurtuluş her zaman mevcut. Tabii ben her şeyi planlamıştım zaten falan demeyeceğim, yok. Yani şansıma 250 wood'u geçti. Yanında 470 wood varmış. Abi şaka gibi ya.
Yani hiç bu kadar şey olmamıştım ya. Tamam, bunu avlamayacağım gençler. Ben gideceğim şu köşede kıyıda kalan bir megalodon bulacağım. Kıyıya çekeceğim, bir şey yapacağım, sıkıştıracağım. O şekilde halledeceğim. Bu sefer daha ilkel bir metot deneyeceğim. Bizim raftı şeyin ortasına attım. Denizin ortasına. Bakalım. Şurada bir köpek balığı var. Gene o mu ya o? Şu megalodonlardan çektiğim nedir benim ya? 95 vallahi o. Şöyle. Bir de bunu öldürüyormuşum falan böyle, ne komik olur. Bunu suyun altında kullanabiliyorum mu gördüğünüz şeyi? Yani crossbow'u. Klasik. Tamam. Şuna geç. Hadi. Bilerek böyle arada şey yapıyorum. Oh. Aa, gel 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 gel. Bu sefer benimsin. Aa, reload çabuk. Biraz daha çekelim gel. Köpek balıkları yalnız hızlı yüzüyor. Hop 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 hop. Hop, altında kaldım. Tamam, sakin ol Tarık. Sakin ol. Nereye gitti? Altında yüzüyor. <laughs> Bota saplandı. Şunu bir reload yapayım da. Geliyor musun bana? Mantara ileriden tırsıyorum. Hadi gel bakalım. Kaçıyor musun? Geliyorsun. Hadi. 95 level. Benim olacaksın. Ya şu bota sıkıp sıkıp durdum. Hadi. Bitecek bitecek bitecek. Hadi. Bot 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 bot. Altında değil mi? Altındasın. Güzel. Görüyorum seni. Gene bota mı sapladım? Güzel. Artık bayıl. Oo, çok güzel kaçtım. Nasıl kaçtım bilmiyorum. Ah, hadi. Bayıl be, gözünü seveyim ya. Kaçıyor. Hadi. Hadi. Değiyor mu değmiyor mu ondan da haberim yok.
Çok açıldım ya. Nereye gittin lan? Tamam. Bir şey gelen bir şey yok. Benim olacaksın bu sefer. Ora neresi lan? Dur, oksijeni alıp geliyorum. Büyük ihtimalle bir mantarayı da bizim kokumuzu almıştır ama yapacak bir şey yok. Şu an aha burada saklanıyorsun demek ha. Heh, bayıldın değil mi? Güzel. Ah. Tamam, şuranın aşağısında hemen. Yukarıdan oksijen alıp alıp geliyorum. Yahu ne harcadık ya. Bildiğin üzerine ne varsa boşalttım. Bakalım, umarım şey olacaktır. Spino egg'leri attım. Bunu ne zaman kullanacak emin değilim. Şunları birazcık basalım. Ben tame olunca büyük ihtimalle gelirim gençler. O şekilde yapalım. Öbür türlü sıkıntı olacak şey için çok fazla zaman kaybettik zaten şimdiden. Bizimkinin tame'lenmesini bekliyorum. Şurada bir mantarayı gezip dolaşıyor. Beni gıcık etti. Yok, gitti herhalde. Evet, gördüğünüz üzere çok güzel bir noktaya girdi kendisi. Bir kibble'la bu noktaya kadar geldi. Gerçi taming seviyesini açmamla da alakası olabilir de bunun. Diğer kibble'ı da yediğinde büyük ihtimalle tame olacaktır. Bir tane fazladan Spino almışım ama sıkıntı değil. Yani onu da başka bir şeylerde kullanırız. Ya da bir megalodon daha hani tame'lersem eğer onu da kullanırım. 20 seviyesine gelince kullanacak bunu. Ben bir posta daha oksijen alıp ineyim. Herhalde o zamana kadar olmuş olur. Tamamdır, Megalodon tame oldu. Bizim acilen buradan çıkmamız lazım. Yalnız ben şu şeyleri alayım senden. Statları nasıl? Güzel, 2880. Her şeyi iyi ya. Torporu çok canavar gibi yalnız. Anladım şimdi neden bayılmadın. 12.000 torporu var hayvanın. Gel bakalım. Bizim mantar şurada bir tane normal balıkmış, tamam. Mantaraydan kurtulduk herhalde. Onda sıkıntı yok. Şurada raft nerede? Oo, ben bayağı yüzmüşüm ya. Olunca hızlı bir şekilde şeye gitmek istiyorum. Adaya gitmek istiyorum. Sonra bizimkine bir tane saddle yapalım. Ondan sonra size göstermek istediğim yeri göstereyim. Full chitin zırhımı yaptım. Şunu zaten şeyden bulmuştum. Bir tane ne diyorduk onlara? Beacon'ların oradan bulmuştum. Şimdi istediğim yere gidebilirim. Gitmek istediğim yer koordinat olarak 60 ile 93, aşağıdan 63 yani longitude 60, latitude'da 93 olması lazım. Yani şeye doğru gideceğiz herhalde. Şunu bir seçelim.
Level atlamış. Birazcık weight'e verebilirim. 540 olsun. Güzel. Ne kadar hızlı şey yapabiliyoruz? İyi. Hızlı, bayağı hızlı yüzüyor. Tamam, gerek yok. Öldürmeye çalışacaktım da. Şöyle birkaç şeyi alsak aslında level atlatsak hızlıca güzel olacak da şey yapamıyorum. Sabit duramıyor. Ama hızı iyi. Hızı gayet iyi. Şimdi bizim de şeyimiz var zaten. Şuradan bakabiliyor muyum haritaya? Yok, bakamıyorum. Yurt şeye mi çıkmam lazım? Şu şekilde. Birazcık aşağı doğru yazdırmamız lazım anladığım kadarıyla. Evet, sanırsam buldum gitmek istediğim yere. Yalnız buraya köpek balığıyla girmek mantıklı olmayacaktır. Hemen şuranın aşağısındaymış. Şurada bırakırsam bizimkini iyi olacaktır. Zaten girebileceğini zannetmiyorum açıkçası. Bakalım neymiş burası. Evet. <laughs> Evet gençler. Nasıl bu şey, su altı domları gibi bir şey. Şurada yalnız bir tane şey var. Ha, bu bizimki. Tamam. Görüntü 2. Ne oluyor lan orada? Bak bak. Evet, çok ilginç. Sanki başka bir köpek balığı daha geldi zannettim. Su altı domu burası. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Belki buraya da özel bir şeyler yapabiliriz. Burada neler var? Ha, bunlar özel mi? Ekstradan farklı bir şey mi çıkıyor? Yok, normal beri. Bildiğim beri var lan burada. Vay be. Yani nefes alabiliyorum. Güzel. Hiçbir sorun yok. Kristaller var. Metaller var. Şurada da bir tane harabesi var. Evet. Evet, Ark'a dair bir sır daha çözdüğümüze göre artık bölümü burada kapatabilirim. Diğer bölümde görüşmek üzere gençler. Köpek balığına isim vermeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.